İstersen anlat. Aramızdaki fark şu. Ben Volkan'dan boşanmak istiyorum ama sen karından boşanmak istemiyorsun diye yanıt verecek. Asya sonuç olarak Mert'ten Volkan'ın şirketinin hesap dökümlerini, ayrıca Volkan'ın şahsi hesabının ekstresini isteyecek. Bu arada Mert'in karısı Bahar sessiz görünse de boş durmuyor. O kocasının aracına izleme cihazı takmış ve telefonundan her adımını takip ediyor onun. İşte buradan hareketle Bahar'ın bir dedektifle çalıştığı sonucuna ulaşabiliriz ama bu sadece bir tahmin. Bunu net olarak bilmiyor şu an için. Asya'nın taşıdığı sır. Finalde aslında Asya'nın elinin ne kadar güçlü olduğunu ve onun sağlam bir oyun kurduğunu öğreneceğiz. Hatırlarsanız ikinci bölümde Volkan ve Derin parti sırasında gizlice konuşurken birisinin onları kayda aldığını görmüştük ama bu kişi bize gösterilmemişti. Meğerse bu kişi partiye katılanlardan birisiymiş ve aynı zamanda Asya'ya muayene olmaya geliyormuş. Bu adam aynı şeyleri yaşadığı için Asya'yı çok iyi anlıyormuş. Bu adam orada gizlice çektiği bu görüntüyü daha bölümün başında zaten Asya'ya vermiş ve Asya bu görüntüyü bilgisayarında seyretmiş. Yani onun Mert'le olan yakınlaşması tamamen kurduğu oyunda Mert'e olan ihtiyacından kaynaklanıyormuş. Asya en baştan beri Mert'le oynuyormuş. Peki Mert bunu hak etti mi? Sonuna kadar evet bence, çünkü onlar da uzun zamandır zaten Asya'ya yalan söylüyorlardı. Gizemli adam kim? Bu bölümde gizemli birisini göreceğiz. Bu adam Mert ve Asya'nın buluştuğu otelde ortaya çıkacak. Bu adamın otele kalmak için geldiğini anlayacağız. Yani herhangi birisini takip etmiyor. Asya Mert'in odasına çıkarken bu gizemli adam Asya'yı asansöre binerken görecek. Daha doğrusu adamın indiği asansöre Asya binecek. Adam bu sırada ona dikkatle bakacak. Görünüşe göre bu adam Asya'yı tanıyor ama Asya onu tanımıyor. Bu adamın kim olduğu sanıyorum 4. bölümün en büyük gizemlerinden birisi. Bu bölümün finalinde Asya bölümün başında söylediği cümleyi aynen tekrar edecek. O bu cümleyi Mert'e sarılırken içinden söylemişti. Şimdi otelden çıkarken yine içinden söyleyecek bunları. Oğlum, evim, hayatım. Bana ait olan hiçbir şeyi kaybetmeyeceğim. Son olarak gece vakti Asya evde yokken Volkanların kapısının zili çalacak. Gelen Derin'dir. Volkan endişe edecek ve onunla dışarıda konuşmak isteyecek. Derin dışarıda arabasının yanında Volkan'a şöyle söyleyecek. Bu ilişkiyi bitirelim. Artık bebek de yok zaten. Ondan kurtuldum. Zaten benimle bebek için beraber değil miydin? Derin'in bebek konusunda ciddi olup olmadığı henüz belirsiz. Derin bu sözlerden sonra aracına binecek ve oradan uzaklaşacak. Evet, şimdilik bu kadar. 5. bölümün anlatımında buluşmak üzere. Kendinize iyi bakınız. Lütfen beğenide bulunmayı, yorum ve paylaşım yapmayı unutmayınız.